Aldırma deli gönlüm, giden gitsin, sen şarkılar söyle, üzülme boş ver. Aldırma deli gönlüm, giden gitsin, her şarkılar söyle, üzülme boş ver. Evet canlar, gidenlerin arkasından üzülmeyin. Boş verin gitsin. Gitmesi gereken, bitmesi gereken tüm ilişkiler için bırakın gitsin. Siz yeniliklere kapınızı açın. Siz değişime kapınızı açın. Siz kendinizi yeniliklere ve değişime hazırlayın. Nasıl mı? Kendinizi severek. Her şey sizin değişmenizle mümkün. Her şeyin cevabı sizsiniz. Kilit de sizsiniz, anahtar da sizsiniz. Gidenlere takılmayın.